Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lavabo bataryasının başını değiştireceğim. Şununla değiştireceğim. Benim bu bataryanın bu etrafındaki somunu gittiği için bu yerinden çıkıyor. Aslında böyle de kullanabiliyorum ama hoş görüntü olmadığı için bunu yerinden çıkardım. Şu etrafındaki vidası tek satılmadığı için mecburen bununla takım almak zorundayım. Halbuki bana lazım olan sadece şuydu. O da tek satılmadığı için bunu böyle takım olarak aldım vidasıyla beraber, pek pahalı bir şey değil. Bunu böyle buraya yerleştirip şu vidayı sıkacağım. Tamamen bundan ibaret. Birçok çeşme bayan, birçok ev hanımı bunu kendi başlarına yapamıyorlar. Bunu yapmak için usta çağırıyorlar. Boru zaten elli lira, usta geliyor yüz liraya, yüz elli liraya mal oluyor. Yani anlayacağınız elli liraya kendi işinizi kendiniz halledebilirsiniz. Pek bir işi de yok açıkçası. Şöyle gördüğünüz gibi burayı sıktınız mı tamam. Çeşmeyi, vanayı kapatmanıza gerek yok. Şöyle açayım. Su bile akıtmıyor. Anahtarı bile gerek yok. İçinde zaten contaları var. O contalar sayesinde su sızdırmıyor. Hani isterseniz, eğer içiniz rahat etmezse bir çeşme anahtarıyla şu etrafındaki e, vidasını sıkabilirsiniz. Ama onu sıkarken mutlaka ve mutlaka bir bez sarın ki bunu çizmesin. Bu da artık çöp. Gördüğünüz gibi gayet basit şeyler takıyorlar. Müteahhit işi bunlar. Ama şu etrafındaki o-ringleri alacağım. Bunları daha sonra bir tamirde, daha sonra bir işlevde kullanabilirim. Bunlar tek başına zaten pahalı. Başka yerde kullanmak için bunları alet çantasına koyacağım. Videomuz bu kadar. Bu kadar da basitti. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde su sızdırmıyor. Gayet rahat başlığı oynuyor. Eğer içiniz rahat etmezse burayı sıkabilirsiniz. Ben de aslında bir anahtarla biraz sıksam iyi olur. Şöyle yaptığım zaman biraz oynuyor. Çeşme anahtarıyla şuraya bir bez sarıp da hafifçe bir sıkıştırdığım zaman daha sağlam olur. Video çekerken yapmak isterdim. Hem kendim çekip hem de tamiri yaptığım için biraz zorlanıyorum. Onun için e, bugünlük, şimdilik bu kadar. Gayet basit. Gidip de nalburcudan, çeşmeciden veyahut da e, fayans malzemeleri satılan yerlerden gayet rahat, rahat bulabileceğiniz şu boruyu kendiniz alıp evde takabilirsiniz. Ve sadece elli lira bu başlık, yüz lira ustaya vermenize gerek yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, kanalımı beğenmeyi unutmayınız.